Merhaba arkadaşlar. D G S sınavında çıkan sorulardan dördüncü sorunun çözümüyle sizlerle birlikteyim. Soruya baktığımda hem pay kısmında hem de payda kısmında faktöriyelli ifadeler var. Gelin biz ilk önce pay kısmındaki ifadeleri düzenleyelim. Şimdi pay kısmındaki ifadeler rasyonel ifadeler ve pay kısmındaki rasyonel ifadelerin paydalarında faktöriyelli sayılar bulunuyor. Bizim ilk önce o faktöriyelli sayıları birbirine eşitlememiz lazım. Neden? Çünkü bu rasyonel sayılar kesirli sayıların arasındaki işlem çıkarma işlemi. Çıkarma işleminde rasyonelli sayılarda ya da kesirli sayılarda payda eşitlenmesi gerekiyor çıkarma ve toplama işlemlerinde. Bakalım dört faktöriyel ve altı faktöriyel var paydalarda. Benim dört faktöriyeli altı faktöriyele çıkarmam lazım. Yani dört faktöriyeli beş ve altı ile çarpmam lazım. dört faktöriyelli rasyonel ifadeyi burayı payını ve paydasını ayrı ayrı beş ve altı ile çarpmam lazım. Çarpalım o halde. üç çarpı beş çarpı altı. Payda kısmını beş ve altı ile çarptığımda direkt altı faktöriyel elde ediyorum. Eksi. Diğer taraf zaten paydası altı faktöriyel eşit olduğu için olduğu gibi yazdım. Bölü yedi bölü sekiz faktöriyel. Yukarı tarafı artık çıkarma işlemi yapabilirim. Paydalarım aynen kalacak. Burada üç çarpı beş çarpı altı. beş kere altı otuz. otuz kere üç doksan. doksan eksi beş bölü altı faktöriyel bölü yedi bölü sekiz faktöriyel oldu. Yani burası artık seksen beş bölü altı faktöriyel bölü yedi bölü sekiz faktöriyel oldu. Şuradan devam edelim işlemimize. Burada iki tane rasyonel ifade, kesirli ifadenin bölme işlemi var. Bölme işleminde birinciyi aynen yazıyordum. seksen beş bölü altı faktöriyel. Ara artık çarpma işlemi oluyordu. İkincisini de ters çeviriyordum. Yani sekiz faktöriyel bölü yedi oluyordu. Bakalım burada biz sekiz faktöriyeli altı faktöriyele kadar açtığımızı düşünürsek bu ikisini sadeleştirdiğimizde burada sekiz çarpı yedi kalıyor arkadaşlar. Ben bu pay kısmındaki yedi ile bu payda kısmındaki yediyi de sadeleştirirsem Benim elimde artık seksen beş çarpı sekiz kalıyor arkadaşlar. Pay kısmındakilerin hepsi bir oluyor. Birlerin çarpımı zaten bir. Payda olarak yazmamıza gerek yok. seksen beşi de sekizi çarptığımızda beş kere sekiz kırk dört elde. sekiz kere sekiz altmış dört, dört daha altmış sekiz. Yani cevabımız altı yüz seksen oluyor arkadaşlar. E şıkkı. Bir sonraki A G S sorularının çözümüyle birlikte sizlerle birlikte olabilmek dileğiyle kolaylıklar dilerim.